Çevresi onu kötü alışkanlıklara ve suçlara itmezdi. Bunu bir örnekle açıklarsak, çocuk aşı olduğunda çevresindeki mikroplardan etkilenip hasta olmaz. Çünkü çocuk doğru bir terbiye almış, yani aşılı ve dirençlidir.
En başta kendisine, sonra ailesine ve en önemlisi topluma faydalı bir birey olur. Ailemiz sadece küçükken değil, büyüdüğümüzde de yanımızda olur.
Bu sayede kendine özgü bir kişilik kazanır. Aksi takdirde bütün çocukların kişilik olarak ailesinin bir kopyası olması beklenirdi ki bu mümkün değildir. Aile korumacı olduğu için dünyayı kendine göre bir anlayışla anlatır çocuğa. Kadın ayağı hiç de ailesinin anlattığı gibi değildir. Ailesinin çocuğa çizdiği toz pembe dünyada toz pembe
Hepiniz münazaramıza hoş geldiniz. Saygıyla selamlıyorum. Karşı kurumda bulunan arkadaşlara ve değerli jüri üyelerimize başarılar dilerim. Sevgili arkadaşlar, çevremiz hem yaşam alanımız hem de yaşanmışlıkların bulunduğu alandır. Aile etkisizdir demiyoruz. Çevre daha etkilidir diyoruz. Eğitim olumlu davranışları kapsar. Siz olumsuz örneklerden bahsediyorsunuz. Derslerse her durumda çevre etkilidir. Çevreyi olumlu hale getirirsek eğitimin hedeflediği olumlu hedeflere yönlendirir.
Sana kim olduğunu söyleyeyim. Köyde yatar şaşı kalkar. Kıratın yanında yatar ya oyundan ya tüyünden. Bir de çocuk eğitiminde uzman kişilerin söylediklerine bakalım. Asosyal diye bir terim var arkadaşlar. Çocuk gelişimi uzmanları, psikologlar asosyalliğin bir kişilik bozukluğu olduğu konusunda hemfikirdirler. Bu şu anlama geliyor. Bir çocuğun gerçek anlamda eğitilmesi, kişiliğinin oturması sosyal çevre sayesinde mümkün oluyor. Aileye fazla bağımlı kalmak çocuğu psikolojik açıdan hasta ediyor. Eğitimde amaç çevresiyle iyi iletişim kuran, kendi ayakları üzerinde durabilen, kendi kararlarını kendisi alabilen bireyler yetiştirmektir. Şimdi kendi çevremizi şöyle bir düşünelim. Arkadaş grubuyla sinema, piknik, maç gibi bir etkinlikte önce annemden izin alayım diyen arkadaşımız hakkında olumlu mu düşünürüz, olumsuz mu?
Yani.
Olumsuz düşünmek şöyle dursun, ona hemen lakaplar buluruz. Çöp kutusu, ana kutusu vesaire. Kim bu duruma maruz kalmak ister ki?
Aferin, alkışlıyoruz.
dört H sınıfı iki yüz doksan puan almış.
Her iki tarafı kutluyoruz. Öğrencileri rica ediyoruz. Sahneye gelmeyin. Hadi. Alkışla gelebilirsiniz.